Bazen bir insanın seni görmezden gelmesi, sessizliğin içinde yüksek bir mesaj taşır. Bu durum çoğu kişiyi paniğe sürükler, ne yanlış yaptım sorusuna hapseder. Oysa Machiavelli'ye göre mesele duygusal çırpınışlarla değil, stratejik bir zihinle ele alınmalıdır. Çünkü güçlü olan hisleriyle değil, hamleleriyle hareket eden kişidir. Düşün ve sus. Tam olarak bu noktada seni başka bir bakış açısına çağırıyor. Birinin seni görmezden gelmesi, değersiz olduğun anlamına değil, kontrolün o kişide olduğunu sandığın bir oyuna düştüğün anlamına gelir. Machiavelli'nin öğrettiği şey şudur. Oyun varsa kurallar vardır. Kurallar varsa senin de bir hamlen olabilir. Panik değil, strateji. Acele değil, gözlem. Yaklaşmak değil, geri çekilip tabloyu izlemek. İşte güç burada başlar. Görmezden gelinmek bir tuzak gibi hissettirebilir. Ama bazen bu durum senin için büyük bir avantajdır. Çünkü sessizlik karşındakinin gerçek niyetini ele verir. Machiavelli der ki, rakibi konuşarak değil bekleyerek çözersin. Onun sana karşı takındığı soğuk tutum aslında kendi zayıflıklarının bir yansıması olabilir. Mesele, bunu doğru okumaktır. Şimdi sana soruyorum. Böyle bir durumda genelde ne yaparsın? Üste mi gidersin, geri mi çekilirsin, yoksa tamamen kopar mısın? Yorumlarda kendi deneyimini yaz. Çünkü bu konu herkesin hayatında en az bir kez karşılaştığı bir sınavdır. Bugün Machiavelli'nin etkileyici stratejileriyle bu durumu nasıl kendi lehine çevirebileceğini adım adım inceleyeceğiz. Birinin seni görmezden geldiği anda ilk yapman gereken şey duygusal reflekslerini susturmak ve sessiz gücü devreye sokmaktır. Machiavelli'ye göre ilk hamle asla paniklemek değildir. Güçlü olan kişi karşısındaki beklentiyi boşa çıkarır. Yani o seni yok sayıyorsa sen de onun etkisini zihninde azaltarak dengeyi kurarsın. Bu, savaşmadan üstün gelmenin ilk adımıdır. Sessiz güç, geri çekilmek değil, odak noktanı kendine çevirmektir. Bir insan seni görmezden geldiğinde çoğu kişi açıklama, ilgi veya onay peşine düşer oysa. Machiavelli'nin mantığı şudur. Rakibe ihtiyaç duyduğunu gösterirsen, zayıflığını ona teslim etmiş olursun. Dolayısıyla ilk stratejik hareket, sükunetini korumak ve kendi değerini hatırlamaktır. Sessizliğin gücü, karşı tarafa hiç beklemediği bir mesaj gönderir. Ben sana bağımlı değilim.
İnsanlar genelde ilgiyi kestiklerinde karşı tarafın onları takip etmesini bekler. Bu güç kurma biçimleridir. Ancak sen bu beklentiyi boşa çıkardığında kontrolü geri çekmiş olursun. Machiavelli burada dengeyi kaybedenin yenileceğini söyler. Duygusal dengense en büyük silahındır. Bu sessizlik sürecinde önemli bir nokta vardır. Kendini geri değil, yukarı çekmen. Biri seni görmezden geldiğinde durup kendini sorgulamak yerine aktivitelerini arttırmak, sosyal çevrene yönelmek, üretkenliğini yükseltmek gibi adımlar seni görünmez bir güce dönüştürür. Machiavelli'nin mantığıyla güç, hareket halinde olan kişiye gider. Sen hareket ettikçe kuvvet kazanırsın. Sessiz güç aynı zamanda karşı tarafın gizli niyetini ortaya çıkarır. Sen hiç tepki vermediğinde onun gerçek yüzü belirginleşir. Eğer gerçekten değer veriyorsa geri döner. Değer vermiyorsa da yokluğu senin için bir kayıp değil, bir temizliktir. Machiavelli bunu zayıf bağların erken kopması olarak tanımlar. Yani kaybettiğini sandığın şey aslında kurtulduğun şey olabilir. Bu bölüm bize şunu gösterir. Sessiz güç, edilgenlik değil, bilinçli bir strateji, psikolojik üstünlük ve içsel duruşun bir göstergesidir. Seni görmezden alan kişiye aynı hızda karşılık vermezsin. Daha güçlü bir şekilde geri adım atıp tabloyu uzaktan izlersin. Çünkü güç bağırarak değil, kontrollü sessizlikle kurulabilir. Machiavelli'nin asıl sırrı da zaten burada saklıdır. Machiavelli'ye göre mesafe, bir insanın karakterini en net ortaya çıkaran araçlardan biridir. Sen geri çekildiğinde karşındaki kişi iki şeyden birini yapar. Ya seni takip eder ya da uzaklaşır. Ve her iki sonuç da senin için kazanımdır. Çünkü mesafe gerçek niyetleri görünür hale getirir. Yaklaşan değer verir, uzaklaşan zaten yanında olmaması gereken kişidir. Mesafeli duruş, duvar örmek değildir. Duygusal enerjini kontrol etmek demektir. Birini görmezden geldiğinde hemen peşinden koşmamak en büyük zihinsel disiplin göstergelerinden biridir. Machiavelli buna dengeyi rakibin eline vermemek der. Çünkü duygusal reaksiyon karşı tarafa güç kazandırır. Kontrollü mesafe ise seni avantajlı konuma getirir. Bir insan seni görmezden geldiğinde onun zihin oyununa karşı en büyük savunman yine zihinle oynamaktır. Bu manipülasyon değil, düşünce üstünlüğüdür. Sessizliğini koruyup onu merakta bıraktığında kontrol alanını genişletmiş olursun.
Machiavelli'nin ifadesiyle bilinmezlik güçlü olanın silahıdır. Ne düşündüğünü bilmeyen kişi adım atmakta zorlanır, mesafe aynı zamanda seni değerli gösterir. Çünkü insan psikolojisi gereği ulaşılamayana yönelir, fazla çaba göstermeyene ilgi duyar. Bu durum bencilce bir oyun değildir. İlişki dinamiğinin doğal bir sonucudur Machiavelli'nin söylediği gibi. Aşırı yakınlık saygıyı azaltır. Bu yüzden mesafe seni ulaşılamaz değil, dengeli ve ilgi çekici kılar. Bu süreçte yapman gereken şey, karşı tarafın davranışlarını analiz etmektir. Mesafeye rağmen hala ilgi gösteriyorsa bu senin üstünlüğün anlamına gelir. Hiçbir tepki yoksa kaybettiğin şey bir ilişki değil, bir illüzyondur Machiavelli'nin sisteminde. Geriye çekildiğinde geri dönmeyen kişi zaten oyunu kaybetmiştir. Çünkü senin değer sorunun yoktur. Onun farkındalık sorunu vardır. Mesafeli olmak aynı zamanda bir sınavdır. Sabır sınavı. Çoğu insan dayanamaz, mesaj atar, açıklama ister, ısrar eder. Ama Machiavelli'nin öğrettiği şey şudur: Dayanamayan kaybeder. Çünkü sabırsızlık stratejik hataların kapısını açar. Sen mesafeyi korudukça duygusal ağırlık karşı tarafa geçer. Sessiz kalan güçlüdür, panikleyen değil. Bu bölümün özü şudur: Mesafe, soğukluk değil, zihin hakimiyetidir. Kendini geri çektiğinde hem duygusal gücünü geri alır hem de karşı tarafın gerçek yüzünü görürsün. Machiavelli'nin stratejisinde asıl kazanım, karşı tarafın hamlesini beklerken kendi içsel kontrolünü korumaktır. Böylece oyun artık onun değil, senin sahanda oynanmaya başlar. İşte bir insan seni görmezden geliyorsa, bu durum çoğu kişide değerimi mi kaybettim korkusu yaratır. Oysa Machiavelli tam tersini söyler. Görmezden gelinen kişi değil, görmezden gelen kişi zayıf görünür. Çünkü ilgisiz davranış aslında duygusal kaçak davranıştır. Bu kaçış, karşındaki kişinin zayıflığını senin değersizliğin gibi göstermeye çalışır. Gerçekse tam tersidir. Değer, başkasının bakışına göre değil, senin duruşuna göre şekillenir. Birinin seni yok sayması, senin değerini azaltmaz. Sadece onun karakterini açığa çıkarır. Machiavelli'nin yaklaşımı nettir. Güç, kendisini koruyabilende kalır. Yani sen duygusal bütünlüğünü koruduğun sürece karşındaki kişinin soğuk tutumu sadece kendi eksikliğini yansıtır. Bir insan seni görmezden geldiğinde en büyük kuvvet tepki vermemektir. Çünkü tepki verdiğin anda değerini eline alıp ona teslim etmiş olursun.
Oysa tepkisizlik bir aynaya benzer. Karşı tarafa kendi davranışını soğuk biçimde geri yansıtır. Machiavelli, insanı en çok rahatsız eden şey, kendi hatasını yüzüne gösteren sessizliktir, der. Senin sessizliğin onun davranışını çıplak hale getirir. Bu bölümdeki en önemli nokta şudur. Değerini azaltmaya çalışan herkes sende azaltamayacağı bir şeyle karşılaşmalıdır. Bu şey özgüvendir. Bir insan değerini sorgulamaya başladığında karşı tarafın oyunu kazanılır. Ama kendi değerinden emin olan kişi hiçbir soğuk davranıştan etkilenmez. Çünkü değeri dışarıdan değil, içeriden beslenmektedir. Soğuk davranış çoğu zaman bilinçli değildir. Karşındaki kişi kendi egosunu beslemek için bu yolu seçmiş olabilir. Machiavelli'ye göre ego boşluğu olan insanlar başkalarını küçültmeye çalışarak kendilerini büyük hisseder. Oysa sen bunun farkına vardığında oyunu bozarsın. Çünkü değerini kabul etmeyen birine değerini anlatma zorunluluğun yoktur. Bu süreçte yapman gereken şey kendi imajını sağlamlaştırmaktır. Üretken olmak, kendini geliştirmek, enerji ve zamanını başka alanlara yöneltmek. Bu adımlar senin soğuk davranış karşısındaki gücünü artırır Machiavelli'nin bakış açısıyla. Gelişen kişi görmezden gelinemez. Çünkü bir insan yükseldikçe onu yok saymak imkansızlaşır. Bu bölümün özü şudur. Görmezden gelinmek bir küçülme değil, karşındakinin içsel boşluğunun dışa vurumudur. Sen değerini kendi içsel pusulanla belirlediğinde hiçbir soğukluk seni zayıflatamaz. Machiavelli'nin stratejisi burada nettir. Değerini gösterme, yaşat. Çünkü gerçek değer sözle değil, duruşla anlaşılır. Ve sen duruşunu korudukça güç hep sende kalır. Machiavelli'ye göre geri çekilmek zayıflık değil, hesaplanmış güç korumasıdır. Bir insan seni görmezden geldiğinde ona yaklaşmak yerine ondan uzaklaşmak, duygusal istikrarını kaybetmek yerine kendi alanını genişletmek üstünlük sağlayan ilk adımdır. Çünkü geri çekilmek savaşmadan kazanmanın en temiz yoludur. Gücü göstermek değil, gücü hissettirmektir. Geri çekilme stratejisinin ilk kuralı duygusal tepkiyi durdurmaktır. Görmezden gelinmek genellikle insanın kontrolünü kaybetmesine neden olur. Ancak Machiavelli der ki, kendini kontrol edemeyen rakibini hiç kontrol edemez. Bu yüzden geri çekilme önce içsel düzeni sağlamayı gerektirir.
Sakinlik, stratejinin ana silahıdır. Bu stratejinin ikinci adımı sessizce alan yaratmaktır. Yani iletişime zorlamamak, açıklama istememek, mesaj atmamak, kapıyı zorlamamak. Bu davranış karşı tarafın konfor alanını bozar. Çünkü seni yok sayarken senin yönelmeni bekler. Geri çekildiğinde oyun tersine döner. Machiavelli buna inisiyatifi sessizce almak der. Geri çekilme, aynı zamanda karşı tarafı düşünmeye zorlar. İnsanlar genellikle ben ilgiyi kestim, nasıl olsa o peşimden gelir diye düşünür. Ancak sen geri çekildiğinde bu beklenti yıkılır. Karşındaki kişi merak etmeye, anlamaya ve davranışını sorgulamaya başlar. İşte bu merak kontrolün sana geçtiği andır. Çünkü merak eden kaybeder, merak edilmeyen değil. Bu strateji boyunca yapılması gereken görünür bir özgüven sergilemektir. Geri çekilmek demek ortadan kaybolmak değil, hayatını daha aktif, daha üretken ve daha dolu hale getirmektir. Machiavelli. Güçlü görünen güçlü sayılır, der. Bu yüzden enerjini kendine yönelttiğinde geri çekilme stratejisi etkisini iki kat artırır. Sen geri durdukça değer yükselir. Geri çekilme sürecinin en kritik noktası sabırdır. Birçok kişi birkaç gün bekleyip dayanamaz ve eski davranışına geri döner. Bu tüm stratejiyi bozar. Machiavelli'nin bakışında sabır bir savaş taktiğidir. Dayanan kazanır. Çünkü geri çekilen değil, geri dönen kişi daha çok şey kaybetmiştir. Kontrolü geri almanın yolu, geri adımı bozmamaktır. Bu bölümün özü şudur. Geri çekilme, yenilgi değil, zihinsel üstünlüktür. Bir insan seni görmezden geliyorsa, üzerine gitmek yerine mesafe koymak, sessiz kalmak ve kendi değerine odaklanmak stratejik bir zaferdir Machiavelli'nin öğrettiği gibi. Geri çekilen oyunu terk etmez, oyunu yeniden kurar. Ve sen de bu stratejiyle oyunu kendi şartlarına göre yönlendirebilirsin. Bir insan seni görmezden aldığında kontrolü kaybetmiş gibi hissedersin. Oysa Machiavelli'ye göre kontrolü kaybeden sen değil, seni manipüle etmeye çalışan kişidir. Çünkü görmezden gelmek çoğu zaman bir güç gösterisi değil, güçsüzlüğü saklama çabasıdır. Sen bu oyunu fark ettiğin anda kontrol yeniden senin eline geçer. İlk adım durumu duygusal değil, stratejik okumaktır. Kontrolü geri almak için yapman gereken ilk şey duygusal yatırımını azaltmaktır. Bu bir kopuş değil, dengeleme hamlesidir. Sen duygusal ağırlığını çektiğinde karşı tarafın davranışının etkisi otomatik olarak düşer. Machiavelli'nin yaklaşımı şudur. Üzerinde etkisi olmayan kişi oyunun dışındadır. Sen etkilenmediğinde onun oyunu da hükmünü kaybeder.
Bu süreçte kontrolün en büyük göstergesi tutarlılıktır. Yani bir gün mesafeli, bir gün ısrarcı olmak değil, sabit ve güçlü bir çizgide kalmak. Böylece karşındaki kişi senin tepkini öngöremez, plan yapamaz ve kendini güvende hissetmez. Machiavelli'nin ifadesiyle, tahmin edilemeyen kişi en güçlü kişidir. Tutarlılığın stratejik değeri işte buradan gelir. Kontrolü geri almanın bir diğer yolu enerjini tamamen kendine döndürmektir. Bir insan seni görmezden geliyor diye hayatını durdurursan kontrolü ona verirsin. Ama üretmeye, gelişmeye, kendi alanını büyütmeye devam edersen bu onun üzerinde psikolojik bir etki oluşturur. Machiavelli buna gücün odak kayması der. Odak senden ona değil, ondan sana kayar. Bu süreçte iletişim kurma çabasını tamamen bırakman gerekmez. Ancak iletişimin yönünü ve tonunu sen belirlersin. Gerektiğinde kısa cevap verir, gerektiğinde tamamen sessiz kalırsın. Burada ana ilke şudur: Senin ilgin onun ilgisine bağlı olmayacak. Machiavelli bunu inisiyatifi elinde tutan, oyunu yöneten olur şeklinde açıklar. Kontrolü geri almak aynı zamanda karşı tarafa psikolojik bir ayna tutmaktır. Senin sakinliğin, tavrındaki istikrar ve ilgideki ölçülülük onun kendi davranışını sorgulamasına neden olur. Machiavelli'ye göre insanlar genellikle karşılarındaki güçlü duruşa saygı duyar, zayıf duruşa baskı kurar. Sen güçlü kaldığında onun davranışı doğal olarak değişmeye başlar. Bu bölümün özü şudur. Kontrol, karşındaki kişiye bağlı bir şey değildir. Senin duruşunun sonucudur. Enerjini çektiğinde, duygusal tepkilerini yönettiğinde ve kendi alanını güçlendirdiğinde kontrol otomatik olarak sana geri döner. Machiavelli'nin stratejisinde kazanan, karşı tarafı değil kendisini yöneten kişidir. Kontrol kendine hakim olanın elindedir. Machiavelli'ye göre bir oyunu gerçekten kazanan kişi son hamlesini duyguyla değil akılla yapan kişidir. Gücün son dokunuşu dediğimiz şey sessiz, gösterişsiz ama etkisi büyük olan bir harekettir. Bir insan seni görmezden geldiyse ona vereceğin son mesaj tavrındır. Konuşarak değil, duruşunla bitirirsin. Güç burada görünmez ama hissedilir. Bu son dokunuşun ilk adımı kendi merkezine dönmektir. Artık karşı tarafın ne düşündüğünü, ne yapacağını veya sana nasıl davranacağını takip etmeyi bırakmalısın. Çünkü Machiavelli'ye göre başka birinin hareketlerine göre şekillenen kişi asla güçlü olamaz. Gerçek güç kendi ritmini kuran kişidedir. Sen ritmini bulduğunda onun davranışları önemini kaybeder.
Gücün son dokunuşu çoğu zaman tamamen geri çekilmiş bir sakinlikle gelir. Onun ilgisizliğine karşı sessizliğini korursun. Ama bu sessizlik bir boşluk değil, olgun bir kabulleniştir. Ben burada duruyorum. Sen nasıl davranırsan davran. İşte bu Machiavelli tarzı bir hakimiyettir. Çünkü en büyük güç ihtiyaç göstermemektir. Bu noktada karşındaki kişi bir seçim yapmak zorunda kalır. Ya senin olgun duruşuna saygı duyup geri gelir ya da tamamen kaybolur. Ve her iki ihtimalde de kazanan sensindir. Çünkü Machiavelli der ki, değerini göremeyene kaybettiğini hissettirmek en asil intikamdır. Sen artık kazanmak için değil, kendin için duruyorsun. Son dokunuş, karşı tarafın sana dönmesini beklemek değildir. Onun dönüşü olsa da olmasa da aynı sağlamlıkta kalabilmektir. Bu, stratejinin en olgun noktasıdır. Kendine odaklanır, gelişir, büyürsün. Bu büyüme onun davranışını küçültür. Çünkü insan en çok yükselen kişiyi yok saymakta zorlanır. Seni görmezden gelmek artık mümkün olmaz. Bu stratejinin en güçlü tarafı senin kim olduğuna yatırım yapmandır. Machiavelli'nin mantığı nettir. Kendisini güçlendiren kişi tüm ilişkilerini güçlendirir. Sen içsel gücünü artırdıkça karşındaki kişi seni kaybetmenin ağırlığını fark eder. Çünkü sen artık eski sen değilsin. Güç toplamış, duygusal üstünlüğü ele geçirmiş ve olgun bir çizgiye yerleşmişsindir. Bu bölümün özünde şu vardır. Gücün son dokunuşu, geri kazanmak için değil, kendini korumak için attığın son adımdır. Bir insan seni görmezden geldiğinde vereceğin en büyük cevap değişmemen değil, kendinin daha güçlü haline dönüşmendir. Machiavelli'nin işaret ettiği gibi, gerçek zafer başkası üzerinde değil, kendin üzerindeki hakimiyettir. Ve sen bu hakimiyeti kurduğunda oyun artık tamamen senindir. Bugün görmezden gelinmenin yarattığı duygusal karmaşayı nasıl avantaja çevirebileceğini Machiavelli'nin keskin bakış açısıyla birlikte ele aldık. Bu süreçte asıl gücün karşı tarafta değil, tepki vermeyi seçmeyen kişide olduğunu gördük. Çünkü stratejik zihin duygusal çalkantılara yenilmez. Sen kendi duruşunu korudukça oyunun yönü değişir, güç dengesi sana kayar. Unutma, biri seni yok saydığında yapabileceğin en etkili şey kendini yükseltmek, enerjini geri çekmek ve sessizliğini stratejik bir silah haline getirmektir. Bu sadece bir ilişki taktiği değil, hayatta karşılaştığın tüm güç oyunlarında işine yarayacak bir prensiptir. Machiavelli'nin asıl öğrettiği şey, başkalarını değil kendini yönetmeyi başarmaktır.
Peki tüm bu bölümler içinde seni en çok düşündüren, evet bunu gerçekten yapmalıyım dediğin adım hangisiydi? Sessiz güç mü, mesafe mi, kontrolü geri almak mı, yoksa son dokunuşun ağırbaşlı gücü mü? Yorumlarda kendi düşünceni paylaş. Çünkü birçok insan şu an senin geçtiğin süreçten geçiyor ve senin yorumun bir başkasının yoluna ışık olabilir. Eğer bu anlatım sana bir bakış açısı kazandırdıysa, videoyu beğenmeyi ve kanala destek olmayı unutma. Düşün ve Sus olarak seni duygusal karışıklıkta değil, zihinsel netlikte tutan içeriklerle burada olmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine hakim ol, sessiz kal ve gücünü doğru yerde sakla.